Evet arkadaşlar, şimdi öbür videomu kapattım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, tekrar kahvemi bitiremedim çünkü bir tane videoyu birleştirecekken e, baktım uzun olacak. O yüzden ayrı ayrı çekmeye karar verdim. Gün sonu raporu diğer videomda. Şimdi bu videomda da duyguların kontrolü arkadaşlar. Duygular, kötü duygular diyelim. Duygunun kötüsü olur mu? Olur olur yani. Kötü duygular nelerdir arkadaşlar? Ee, kıskançlık, e, öfke, kin, nefret e, ve aklına ne geliyorsa böyle kötü duygular, bunların hepsi e, duygu arkadaşlar. E, duyguların kontrolü nasıl olacak? Öfke kontrolü ile ilgili geçen de konuşmuştuk aslında ama bu e, hepsi bütün duyguları ele alıyor. Yani sevgi falan değil, yani sevgi, e, sevgi, mutluluk, böyle duygular tabii ki olması gereken duygular. E, ama benim söylediğim, bugün konuşmak istediğim duygu kontrolü, yani kötü duyguların kontrolüyle ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, diyelim ki kötü bir duygu hissettin, öfkelendin, sinirlendin, e, işte kıskandın falan. Böyle bir duygun varsa e, ne yapmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili konuşalım. İlk önce arkadaşlar e, fark edeceğiz duygumuz o, o ne hissi, yani e, o andaki duygun ne? E, işte bir şeye öfkelendim, ben öfkelendim, öfkeliyim şu anda, öfkelendim, bir şeye öfkelendim. E, babam bana bir şey söyledi, çocuk yani, ha, eşim bana, ben kendimle ilgili örnek vereyim. Eşim bana e, bir şey söyledi, ben de öfkelendim, sinirlendim falan. İşte o anki o duygum ne? Ben bunu bağırıyorum ama e, duygumu bilmiyorum ki. E, duygum ne? Benim duygum o anda öfkelenmek ya da sinirlenmek. Eşime kızgın, kızgınlık, kızdım eşime. Niye e, kızdım arkadaşlar? İşte bir şey olduğu için ben ona kızdım. Yani fark edeceğim. Ben önce bir duygumu fark ediyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki fark ettikten sonra yapmam gereken şey ne arkadaşlar? Hemen e, diyelim ki öfkelendim ben eşime. Hemen ne yapacağım? Mesela öfkelenince bağıracağım, çağıracağım, değil mi? Şimdi böyle bir bağırıp çağırmadan önce ne yapmam gerekiyor? Tepki vermeden önce bir düşüneceğim. Yani bu duygu ben neden böyle bir öfkelendim? Yani ne oldu da ben öfkelendim? Eşim, eşim bana ne yapmış olsun mesela?
İşte eşim bana geçen de yalan söylemeyle ilgili örnek vermiştim. Örnek vermeye çalışıyorum da örneği bulamadım ki. Eşim bana değer vermedi. Yani bana böyle ters bir cümle söyledi. Ben de buna öfkelendim arkadaşlar ve hemen hemen o anda, yani bir anlık olan bir şey, anlık değer vermedi. E, beni basite aldı. Ben de buna öfkelendim. Öfkelendim yani kendim böyle sinirlendim, öfkelendim. Önce bir düşünüyorum böyle. Hmm. Eşim bana e, diyelim ki hadi yine yalan söyledi. Yalan söyledi. Ben de bu duruma öfkelendim. Hemen yalanını e, fark ettim ve öfkelendim. Ne yapmam gerekiyor? Düşünüyorum arkadaşlar. Tepki vermeden önce işte sen bana neden yalan söylüyorsun bilmem ne falan deyip kavga çıkartmaktansa düşündüm. Onun söylediği yalana öfkeliyim. E şimdi ben buna bağırırsam ne olacak ki? Ne olacak? Ben ona bağırdığım zaman ne olabilir? Ben bağırırım. Kendi kendime böyle Allah öfkelenirim. Böyle bütün vücut böyle allak bullak olur. Doğru dürüst düşünemem. Gerilir vücut böyle, gözler böyle büyür falan. Ee, kendime zarar veriyorum. Karşıdaki insana zarar veriyor muyum? Tabii ki o da stres, öfkeden dolayı o da strese girecek. Yani böyle bir, yani bunun arkasından böyle bir belki de öfke, kavga, gürültü olacak. İşte böyle bir tepki vermeden önce arkadaşlar, tabii ki böyle durumlar yaşamadık mı? Bu duyguların hepsini hepimiz yaşıyoruz. Yani bağırıyoruz, çağırıyoruz falan. Bu duyguların hepsini yaşıyoruz. Gayet normal. Ama hani bunu birazcık böyle aşağı indirmek için arkadaşlar, tepkiyi e, tepki vermeden önce düşünüp işte o anda düşündükten sonra ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Yani tepki vermiyoruz, sadece düşünüyoruz arkadaşlar. Düşündüm ve ne yapıyorum? Tepki vermiyorum. İşte bu, bu böyle bir sorun var. Öfkelenirsem ne olacak şey? Yani ben geçeceğim eşimle mesela konuşacağım değil mi? Konuşursam rahatlayacağım falan filan düşündüm. Yani düşündüğün zaman biraz zaman geçiyor, biraz daha rahatlıyorsun. Evet, e, öfkemizi fark ettik, öfkeliyiz yani. Duygumuzu fark ettik, öfkeliyiz. Geçenki örnekte öfke olduğu için birbirine karışmış. Sinirliyiz. E, düşündük. Niye sinirlendiğimizi düşündük. Eşimin bu davranışına sinirlendim. Tepki vermedim ben. Ona bağırıp çağırmadım. Kızmadım. Kendime de zarar, böyle vücudum gerilmesin diyerekten düşündüm. Üçüncüsü arkadaşlar, yani öfkeyi fark ettik. Düşündük, tepki vermedik. Ee, üçüncüsü, e, üçüncüsü <laughs> Kendimizi ifade ettik karşımızdaki kişiye. Ben e, yumuşak bir şekilde ben sen böyle işte e, bana yalan söylediğin için ben üzüldüm, sinirlendim. O yüzden dolayı kendimi de değersiz gör, değer vermediğimi düşündüm diyerekten kendimizi ifade edersek karşıdaki insan da konuşarak bize tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Şey yapıyor, dönüş yapıyor. Sen ona konuşup anlatıyorsun, o sana konuşup anlatıyor. Sen ona bağırıp sinirlenip anlatırsan o da sana bağırıp sinirlenip anlatıyor. Tabii ki böyle olaylar bizim evde olabiliyor arkadaşlar. Doğru mu? Yanlış tabii ki. Hiç doğru değil. Yani kendimizi ifade ediyoruz. Öfke, e, duygumuzu fark ediyoruz. Tepkiden önce düşünüyoruz. Tepki vermiyoruz. Kendimizi ifade ediyoruz arkadaşlar. Kendimize e, şefkat gösteriyoruz. Kendimize ben bunu e, böyle bir durum yaşadım. Tamam. Olabilir. Kendime şefkat gösteriyorum. Evet. Şey bitti makine. Ee, böyle arkadaşlar. Yani e, şimdi bu duygular arkadaşlar, duygu işte kötü duygular. Yani sevgi, mutluluk ve diğer güzel duygularla ilgili demiyorum. Onlar güzel duygular. Bu duygular arkadaşlar, e, bu duyguları bizim hizmetçimiz olmalı. Biz e, bizleri yönetmemeli. Yani şimdi öfkelenip bağırıp çağırdığım zaman ne oluyor? Öfke bana hizmet etmiyor. Onun için onlar e, hizmet etmek e, bizim elimizde. Hizmet etmesini sağlamak bizim elimizde. Öfkeyi ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Bize hizmet etmesini sağlıyoruz. Bizi yönetmesine asla izin vermiyoruz. Yani öfke bizi yönetirse artık böyle öfkelendiğin zaman ne düşünebilirsin, ne bir iş yapabilirsin, ne başka bir şey yapabilirsin. Öfkesini eline geçirmiş, o bir güzel yönetiyor ya da sinir seni eline geçirmiş, yönetiyor da yönetiyor. Sen ki sen sinirini yönetemiyorsun yani anlayacağım. Böyle küçücük basit bir şeyi yönetemiyor, yönetemiyorsun eğer ki sinirleniyorsun, öfkeleniyorsan, bağırıp çağırıyorsan, yani duygunu kontrol edemiyorsan arkadaşlar, duygun seni ele geçirmiş oluyor. Onun için bulaşık makinesi bitti. Duygunun, e, bu duygularını kontrol edebiliyorsan arkadaşlar, işte yani bu e, duyguyu e, kendin kontrol edebiliyorsan duyguyu sen e, duyguyu eline geçirmişsin ve duygunu yönetebiliyorsun. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Karıştırmadıysam aynen böyle. Gerçekten de böyle.
Duygunun esiri olmaktansa duygularımızı kendimiz yönetebiliriz, yönetebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, konuşmayla, her, e, kendini ifadeyle bütün sorunlar çözülmüş olur arkadaşlar. İşte ne hissediyorum? Mesela kıskançlık duygusu. Ne hissediyorsun arkadaşlar? Bir, bir şey oldu. Kıskandın. E, ne hissediyorsun? Kıskanıyorsun yani. Kıskanıyorsun. Ama bunu e, e, bu kıskançlığın da tabii kıskançlık olduğu zaman da insanın böyle vücudu bir değişik olur. Şekil mi, kötü bir şeyler hissedersin falan. Ya eşini kıskanırsın. Kıskanırsın. E, tamam eşini kıskandın. Neden kıskandın? Başka birinden kıskandın. E, ne olacak? Kıskanınca ne oluyor? Sen kötü, kendin kötü hissediyorsun. Kendin kendini kötü hissediyorsun. Eşine bir şey oluyor mu? Olmuyor. Onun için sen e, kendi bu kıskançlık duygunu en aza indirebilirsin. Yani kıskanabilirsin. Tamam, gayet normal duygular. Bu kötü duyguların hepsini hepimiz yaşıyor olabiliriz. Yani ben belki eşimde yaşıyordurum, eşimle ilgili ya da başka çocuklarımla diyeyim ya da eşim benimle ilgili kötü duygular hissediyor olabilir arkadaşlar. Kin, nefret de bu duyguların içerisinde. O duyguyu en aza indirip yani bunu kendimiz bu duyguları, kötü duyguları yönetebileceğiz arkadaşlar. Duygu dediğimde ki tabii bu duygular gayet e, normal desem de duyguyu böyle zarar vermeden yaşamak, yani kıskançlık duygusunu bitirmek de elimizde arkadaşlar. Bütün o kötü duyguları bitirebiliriz. Yani duygunun kontrolü elimize, e, duygunun kontrolü bizde olacak. Biz duyguların e, müdürü olacağız arkadaşlar. Biz onu yöneteceğiz yani. Duygularımızı nerede, ne zaman, nasıl <laughs> kullanacağımızı biz kendimiz karar vereceğiz. Finish, kapış. Herhalde anlamışsınızdır arkadaşlar diyorum. Çünkü toplumda gerçekten böyle kötü duyguların hepsi e, diyelim bazen şey olabiliyor yani aile arasında kavgada Allah korusun kötü kötü şeyler oluyor ki haberlerde çıkıyor. Onun için duyguların kontrolü önemli arkadaşlar. Öyle kötü olaylar, kötü haberleri duymak istemiyoruz. Ee, beni izleyen arkadaşlar anlamışsınızdır beni. Duygunun kontrolünü kendi elinizde olsun. Yani kendiniz duygunuzu kendiniz kontrol edin ki e, o sizi yönetmeden siz onu yönetin diyorum. Bu kadar. Görüşürüz. Hayırlı geceler arkadaşlar. Kahvemi içmeye devam edeyim.
Evet, ben de bu duygularımı yönetmek için, duygularımın artık yöneticisi olacağım ve duygularımı yöneteceğim arkadaşlar. Hiç öyle, ben zaten kötü duygu hiçbir zaman beslemiyorum. Arada bir ufak tefek oluyordur, öfke mesela. Ama onu şey yapıyorum ben, yönetebiliyorum arkadaşlar. Onun için siz de duygularınız, kötü duygularınızı yönetebilirsiniz, başarırsınız, yaparsınız arkadaşlar. İşte bu kıskançlıkla ilgili, duyguyla ilgili bahsediyorum. İşte ne oluyor eşinle ilgili falan filan söyledim. Diyelim ki bir konu hakkında bir şeyi kıskandın. O anda düşünüyorsun işte. Ha, ben bu, bu şey olayı kıskandım. Tamam. E, ne zararı var? Ben niye kıskanıyorum ki? Benimle ne ilgisi var? Kendime e, oluyor bunun şeyi. Kendi kendime kıskanıp sinirlerim bozuluyor falan filan e, deyip yani kendi içinde düşünüp e, bu olayı sıfıra indiriyorsun işte kötü duyguları. Duygu kontrol elimizde olacak diye kaç kere söyledim. Herhalde söyleyebilmişimdir arkadaşlar. Neyse, hayırlı geceler cümleten. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler.